Bu bölümde sisteme kitap ekleme ve ödünç vermeyi göstereceğim. Bunun için sisteme giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra kitap ekle veya kitap ver butonuna tıklayarak kameramızı açıyoruz. Kamera açtıktan sonra e, kitabın barkodunu sisteme okutmam gerekiyor. Evet, şu anda okudu. Bu okuma işlemini e, kameranın kalitesine ve ışık durumuna göre daha hızlı yapabilir. Eğer yapmazsa buradan I S B N e, barkod kodunu manuel olarak yazarak da sisteme kitap ekleyebilirsiniz veya işte ödünç kitap verebilirsiniz. Şimdi kaydı girdikten sonra yazarı seçiyorum. Yeni kayıt gireceğim. I S B N kodunu otomatik taradı. Kitabın ismi neymiş? Havva'nın Üç Kızı. Havva'nın Üç Kızı dedik. Sayfa sayısı dört yüz on sekiz, iki bin on altı basımı. Basım sayısı birinci baskı diyelim. Bu şekilde sisteme kitabı eklemiş oldum. Bu kitabı öğrenciye vermek için ise öğrenci numarasını yazıyorum sol bölümden. Ara dedim, bakın öğrencinin ismi çıktı. Kitabı arayalım. Kitabı da aradığımda bakın e, kitap ismi artık sisteme kaydettiğim için geldi. Buradan ödünç ver butonuna basarak kitabı ödünç verebiliyorsunuz. Evet.